Selam arkadaşlar. Hepinize mutlu, huzurlu, neşeli, keyifli bir gün diliyorum. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Bugün sizlere güncel enerjimizde ne var? Olası gelecekte, yakın gelecekte bizi ne gibi enerjiler bekliyor ve kartların bize bu konuda tavsiyesi ne olabilir? Bize ne söyleyebilir? Bununla ilgili tarot açılımı yapmak istiyorum. Kartlarımı her zamanki gibi önden seçtim. Yine kart seçmem gerekirse seçeceğim. En doğru enerjilerin, en güzel mesajların, en güzel enerjilerin bizlerle buluşmasına niyet ediyorum. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Evet arkadaşlar, bakalım kartlar bize nasıl bir hikaye anlatacak. Hemen başlıyorum. Şimdi tılsım ası, değnek prensi, tılsım şövalyesi ve büyücü kartıyla açılışı yaptık. Şimdi e, tılsım asıyla diyor ki kartlar, hayat sana bu ara maddi konularla ilgili e, somut bir şeyle ilgili bir kapı aralamak istiyor olabilir. Yani tılsım kartları daha çok dünyevi hayatı, maddi hayatı, iş kariyer konularını, para konularını anlatır. Yani tılsım ası ve tılsım şövalyesiyle sen diyor para konularıyla ilgili belki iş değiştirmek olabilir, yeni bir işe girmek olabilir e, ya da işinizi büyütmek olabilir. Yani aklınızda para konularıyla ilgili somut yeni bir e, şans fırsatı var. Yani hayat size böyle bir kapı aralayabilir. E, ve bu gücün sizde olduğunu söylüyor kartlar. Büyücü kartıyla sen diyor bu hayatın sana sunduğu, aslında aklında, fikrinde tılsım şövalyesiyle düşündüğünü, e, bu konuyla ilgili kafa patlattığını, bunu nasıl yaparım, nasıl ederimle ilgili enerji sarf ettiğini söylüyor ve büyücü kartıyla aslında diyor bu güç sende var, sen buna inanıyorsun. Sen adım atarsan eğer hayatın sana sunduğu bu maddi konuyla ilgili bu aralanan kapıdan geçmeye cesaret edebilirsen diyor. Aslında o, o cesaret sende var. Oradan geçmelisin. Ama değnek prensi ile e, değnek kartları eyleme geçmeyi, cesareti, aksiyonu, hareketi anlatır. Ama değnek prensi yani prens kartları biraz böyle daha toy enerjidedir, daha tecrübesiz hisseder, daha çok e, gideceği yönü çok belirleyemeyen, e, net kararlar veremeyen, hani yapsam mı yapmasam mı, olsa mı olmasa mı? E ben sanki böyle burada iyiyim, rahatım, yani ben prensim ya, ben prens gibi takılayım e, havası var. Yani bir yanınız bu hayatın size sunduğu maddi konularla ilgili bu fırsatı değerlendirme isteği var. O gücü kendinde görüyor, bunu başarabileceğini aslında bir yanıyla inanıyor da ve bunun için kafada patlatıyorsunuz. Yani tılsım şövalyesiyle hayatın size sunduğu bu maddi konuyla ilgili ne yaparım, nasıl ederim, buradan nasıl avantajlı çıkarım ya da bu attığım adımı nasıl daha çok büyütebilirim, kendi avantajıma çevirebilirimle ilgili kafa patlatıyorsunuz. Ee, ve kendinize inansanız da değnek prensiyle bir yanınız böyle Ee, sanki sorumluluk almak istemiyor gibi, sanki bir şeyleri göze alam- almak istemiyor gibi, korkuyor gibi. Hani hem böyle bir başlangıç yapmak, hayatın size sunduğu bu maddi konuyla ilgili bir şeyleri başlatmak ve buradan kazançlı çıkmak isteği var. Ama değnek prensiyle bir taraftan da bu eylem, eyleme geçmek, başlatmak konusunu korkularınız yüzünden daha böyle yavaştan alıyor olabilirsiniz. E, Kupa yedilisi, Kılıç Kraliçesi, Tılsım ikilisi ve Asa sekizlisi kartıyla otoriter biri, yani bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Kılıç Kraliçesi çıktı diye sadece e, e, dişil enerji kadın olarak düşünmeyin, erkek de olabilir bu kişi. Yani otoriter biri size aslında hayal dünyasında yaşadığınızı, gerçekleri görmeniz gerektiğini, tılsım ikilisiyle e, de, dengesizliklerinizi dengeye getirmeniz gerektiğini, doğru bir karar vermeniz gerektiğini, yani sizin böyle kafanıza vura vura biri size doğru yolu gösteriyor, size akıl veriyor. Bu anneniz de olabilir, babanız da olabilir. Çok samimi bir arkadaşınız, dostunuz da olabilir. Ya diyor bak sen hayal dünyasında yaşıyorsun. Evet bu fikir doğru bir fikir. Düşündüğün şey doğru ama diyor hani kıçını kaldır bir, hareket et. Bu istediğin şeye ulaşabilmek için, varmak için evet diyor kendine güveniyorsun, kendine güvenmek güzel bir şey. Ama diyor harekete geçmezsen, oturduğun yerde oturursan diyor o istediğin ee, maddi konuda büyümek, daha iyi bir yere geçmek ya da mutsuz olduğun işi değiştirmek ya da e, istediğin işi kurmak ya da e, sana teklif edilen o işi e, gönül rahatlığıyla kabul etmek. Tabii hikayesi, hikayenize göre alın bu saydığım olasılıkları. Bunların diyor olabilmesi için senin bu hayal dünyasından diyor e, çıkman lazım. Harekete geçmen lazım, eyleme geçmen lazım. Prens enerjisinden çıkman lazım. Daha güçlenmen lazım. Kendine inanman, yaşama kendine, kaderin sana sunabileceklerine inanman lazım diyor ve diyor e, sana gelen haberleri iyi değerlendir. Sana gelen fırsatları, haberleri iyi değerlendir diyor. Hayat diyor sana bu konuda bu aralar e, haberler e, sunabilir. E, hiç ummadığın yerden e, aranabilirsin, iş teklifi alabilirsin ya da kurmak istediğin işle ilgili e, birilerinden destek görebilirsin. Yani bu ara bu konularla ilgili çok fazla haberler alacağın, iletişime geçeceğin, belki telefon görüşmeleri yapacağın, belki yüz yüze görüşmeler yapacağın bir süreç aynı zamanda da diyor kartlar. Değnek ası, ermiş kartı, dünya kartı ve iki tane dünya kartı yan yana geldi arkadaşlar. Farklı farklı destelerden çektim kartları. İki tane dünya kartı yan yana geldi. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Değnek ası e, eylem, eylemsel anlamda e, hayatın Bize yeni olasılıkları sunduğunu, bir şeylerin artık hareketleneceğini, kendimizde cesaret bulacağımızı, hayatın bize, bize açtığı, sunduğu o yeni olasılıktan geçmek için kendimizde güç bulacağımız bir zamana geçeceğimizi söylüyor arkadaşlar. Fakat ermiş kartıyla yaptığımız hataların farkına varabilirsek, kendimize objektif bir gözle bakabilirsek, kendimizi hatalarımızla, yapamadıklarımızla, yaptıklarımızla, yapabilirliğimiz ve yapamadık, yapamadıklarımızla görebilirsek, değerlendirebilirsek eğer. Yani biraz diyor iç dünyana dönmen lazım. Biraz e, dünyevi dünyadan uzaklaşıp biraz kalbine dönmen lazım. Biraz kendinle kalmaya ihtiyacın var diyor. Biraz inzivaya çekilmek isteyebilirsin diyor. Yani biraz bu olan biteni anlayabilmeniz için dışarıdan bakmaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani aslında hayatın size maddi anlamda bir kapı açtığını, eylemsel anlamda da eğer cesaret edebilirseniz, bu kapıdan geçebilirseniz size güzel şeyler sunabileceğini ama e, bir taraftan da evet e, biraz diyor e, oturup bir şapkanı önüne koyup düşünmeye ihtiyacın var. E, bu konularla ilgili nerede doğru davranıyorsun, nerede yanlış yapıyorsun, kendine daha objektif bir gözle bakmaya ihtiyacın var. Ve kendi yapabilirliğini kabul etmeye ihtiyacın var. Daha cesaretle davranıp adım atmaya ihtiyacın var, yola çıkmaya ihtiyacın var. Ve sen bunu yapabildiğinde zaten bu konuda hayatında bir tamamlanma yaşayacaksın. Maddi anlamda istediğin o bel, bolluğa, berekete ulaşacaksınız diyor arkadaşlar. Evet, kartların verdiği mesajlar böyle böyleydi. Enerjiler böyleydi. Umarım en doğru enerjiler, en güzel cevaplar, en güzel mesajlar bizlerle buluşmuştur. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.